23 Nisan 1920, Türk ulusunun tarihte kendini bulduğu ve egemenliğe eriştiği gündür. 23 Nisan, tarihimizde bir dönüm noktası olan halkın kendi kendini yönetmesinin başlangıcıdır. Sayın Kaymakamım, değerli protokol, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını 102. yılında 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı töreni için toplanmış bulunmaktayız. Tatlı bir esinti denizden, can gibi, nefes gibi. Okşuyor saçlarımı Anadolu'mun, güneşler gibi. Sevgiyle umut dolu. Gün 23 Nisan. Sayın Kaymakamım, programı arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, kutlama mesajının okunması, açış konu, ana sınıfı gösterileri, şiirlerin okunması, halk oyunları gösterisi, koro, ödül töreni, kapanış. Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini sunmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Bekir Aslan'ı davet ediyorum. Arz ederim. Çocuklar, bilin ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir, yıldızla ay sizindir. Ey gün yüzü çocuklar, gülün, koşun ileri. Hayatta durak yoktur, hep ileri, hep ileri. Tepeşehir Yatılı Bölge Ortaokulu öğretmenleri Serhat Kır ve Gökhan Tutar yönetiminde saygı duruşu ve mütakiben İstiklal Marşımız söylenecektir. Arz ederim.
Tüm gruplar, bayrak, flama, al! Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için hazır ol. Dikkat!
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen solacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir. Ancak çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güven, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal. Rahat.
Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'in kutlama mesajını okuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 102. yıl dönümü ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı millet olarak büyük bir gurur ve sevinçle kutluyoruz. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle açılan Türkiye Büyük Millet Meclisimiz, bağımsızlığımızın, milli iradenin ve demokrasinin öncüsü olmuştur. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, milletimizin, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza verdiği değerin en güzel tezahürlerinden birisidir. En değerli varlıklarımız olan çocuklarımız, sevginin, barışın ve kardeşliğin temsilcileri olarak bugünlerimizin umudu, yarınlarımızın güvencesidir. Bizler de çocuklarımıza daha müreffeh, daha adil ve daha güçlü bir Türkiye bırakmak için tüm gayretimizle çalışmaya devam edeceğiz. Bu duygularla Türkiye Büyük Millet Meclisimizin ilk başkanı, Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Tüm çocuklarımızın ve dünya çocuklarının bayramını tebrik ediyorum. Mahmut Özer, Milli Eğitim Bakanı.
Eğlenin yavrular, gülün çocuklar, coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var, her yönden geliyor Nisan kokusu. Günün anlam ve önemini belirtmek üzere konuşmasını yapacak olan İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Bekir Aslan'ı davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, değerli protokol, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Türk milletinin iradesini temsil eden Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı, Türk halkının var olma savaşında egemenliğini ilan ettiği, Cumhuriyet ışığının vatan ufkunu aydınlattığı ve 102. yıl dönümüne ulaşmanın heyecanıyla kavuştuğumuz bir ulusal egemenlik ve çocuk bayramını daha sevinç ve coşkuyla kutluyoruz. Bu vesileyle hepinizin bayramı kutlu olsun. Bayrak, vatan, millet sevgisi ve imanı dışında bir şey olmayan kahraman ulusumuzun haklarını kazanarak egemen olduğu ve bunu dünyaya ilan ettiği gündür bugün. Ve bugün yoksul düşen, dağılan, toprakları paylaşılan milletimiz, milletin bağımsızlığını, milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır öngörüsüyle Ankara'dan Anadolu'nun dört bir yanını aydınlatarak yeniden doğdu. Işığını tarifsiz bir tutkuyla vatana gönül verenlerin gayretinden, azminden, kararlılığından, birlik ve beraberliğinden alan bu güneş, aynı zamanda ülkemizin kışını bahara, baharını yaza döndürecek bir dirilişin müjdecisiydi. İşte o diriliş ruhu, vatan ve millet sevgisi, bayrak sevdası, bağımsızlık tutkusu bir milleti şaha kaldırdı. Bu şahlanışın adı birlik ve beraberlikti, milli mücadeleydi, Kurtuluş Savaşı'ydı, ulusal egemenlikti, sevgiydi, kardeşlikti, barıştı. Türkiye'nin aydınlık yarınlarıydı. O büyük günün ardından hür iradesiyle zafere ve başarıya inanmış, bağımsızlık tutkusuyla gönülleri tutuşmuş bir millet, birlik ve beraberlik içinde büyük güçlüklerin üstesinden nasıl gelineceğini tüm dünyaya göstermiştir.
Bizler bu sevgi ve güven sayesinde dünyanın ilk ve yegane çocuk bayramı olarak tarihe geçen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda tüm dünya çocuklarıyla ulusal egemenlik sevincimizi paylaşıyoruz. Tüm dünyaya sevgi, saygı, hoşgörü, dostluk, kardeşlik ve barışlık mesajları vererek heyecanla, coşkuyla, rengarenk görüntülerle ve dünya çocuklarıyla birlikte bu güzel bayramı en güzel duygularla kutlamaktan da kıvanç duymaktayız. Sevgili çocuklar, sevgili gençler, her şeyin en güzeline layık olan sizler, okuyan, anlayan, araştıran, düşünen, soran, sorgulayan, milli ve manevi değerlerine bağlı, Allah'ını bilen, peygamberini seven, insan haklarına saygılı, kendine güvenen bireyler olarak yetiştiğiniz müddetçe ülkemiz ve insanlık adına büyük bir kazanım olacağınızı aklınızdan çıkarmayın. Bu donanım sizi, ailenizi, milletimizi, ülkemizi ve insanlığı yüceltecektir. Yeter ki başarıya ulaşmak için samimi ve gayretli olun. Bu duygu ve düşüncelerle Gazi Mustafa Kemal ve mücadele arkadaşlarını, şehitlerimizi, gazilerimizi saygı, şükran ve minnetle anıyor. Başta bugünü anlamlandıran çocuklarımızın, ülkemizin, milletimizin ve tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Bekir Aslan'a teşekkür ediyoruz. Hiç zincir durur mu Türk'ün bileğinde? Şehitlerin, doğan çocukların hürriyet yazılı göz bebeğinde. Ali Rıza Önder Anaokulu öğrencilerinin hazırlamış olduğu Biz Atatürk Çocukları adlı gösterinin sunumunu hep birlikte seyrediyoruz.
Ali Rıza Bey Ali Rıza Bey. Zeynep de çıkıyor.
Tam geldiğimiz zaman gittiler. Neye? Tam geldiğimiz zaman.
Çocuklarımıza bu güzel gösterilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Onlara kocaman bir alkış istiyoruz. İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan, Tokat, ERBAA benim. Tepeşehir İlkokulu 3. sınıf öğrencileri Tuğba Kul ve Merve Temiz 23 Nisan adlı şiirlerini okuyacaklardır. Öğrencilerimizi buraya davet ediyorum.
Tüm dünya çocukları sesime kulak verin. Beyaz, esmer, sarı bu bayram hepimizin. 23 Nisan bugün bizim için bir düğün. Çocukluğumla övün, bu bayram hepimizin. Engelleri aşalım, okullara koşalım, şiirlerle coşalım, bu bayram hepimizin. Türk, Alman, Çin olsun, İstemeyiz kin olsun. Tüm çocuklar şen olsun, bu bayram hepimizin. Bir güneş gibi doğan, karanlıkları boğan, atamızdan armağan, bu bayram hepimizin.
Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, ne kadar kıymetli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk. Ali Rıza Önder Anaokulu öğrencilerinin hazırlamış olduğu Türkiye'm adlı gösterinin sunumunu hep birlikte izliyoruz.
Şöyle bir bakayım.
Bu güzel gösteriler için çocuklarımızı tebrik ediyoruz. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü. Bir başka